Babamın karı değil.
Kahramanmaraş 6 Şubat'ta 7,6 ve 7,7 büyüklüğünde iki depremle sarsıldı. Asrın felaketi olarak ifade edilen deprem 11 ili yıktı. O illerden biri de Hatay oldu. Hatay'ın Antakya ilçesinde hasarlı binaların yıkım çalışmaları sürüyor.
Ay, iş makinesi altında kaldı.
Özel bir hastanenin yıkımı gerçekleştiriliyordu. Sabah saatlerinde başlayan çalışmalarda talihsiz bir olay yaşandı. İlçe merkezinin Kavaslı mahallesinde bulunan özel bir hastanenin yıkım çalışmalarında 4 katlı bina iş makinesinin üzerine çöktü.
Ay, iş makinesi altında kaldı.
İş makinesi operatörü kazayı yara almadan atlattı. O anlarsa cep telefonu kamerasıyla an be an kaydedildi.
Çekiyorum. Ay, iş makinesi altında kaldı.